Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, kalplerin keşfinden nasihat etmeye, nasihat dinlemeye devam ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakirliğin ve fakirlerin üstünlüğü hakkında şöyle buyurdular. Bu ümmetin en hayırlıları fakirleridir. Cennete ilk olarak girecek olanları da zayıflarıdır. Evet değerli kardeşler, burada esasen çok hikmet var. Din garip geldi, garip gidecek. Değerli kardeşler, fakirler dünyayı bıraktıkları için Allah'a, peygamberine, dinine daha çok sarılabiliyorlar. Tabi bazen fakirlik imtihan, öyle büyük bir imtihan vesilesi oluyor ki helak vesilesi de oluyor. Ama genel çoğunluk olarak hadis-i şeriflerde de gelecek inşallah, göreceğiz ki kurtuluş vesilesi, Rabbimizin bize merhamet vesilesi, kullarına merhamet vesilesi, dünyada çektiği sıkıntılar, fakirlikler, darlıklar, yokluklar hepsi insan için birer mükafat esasen. Cennete ilk olarak girecek olanları da zayıflarıdır. Bu düşündürmeli bizleri değerli kardeşler. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Benim iki mesleğim vardır. Kim onları severse beni sevmiş olur. Buraya dikkat edelim. Nedir bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meslekleri? Kim onlardan nefret ederse benden nefret etmiş olur. Meselenin önemini açıklıyor bu önceki iki cümle. Onlar fakirlik ve cihattır. Evet. Bir sohbetteyken büyüklerden birisi, aynen o da bir kitaptan okuyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a birisi dedi ki ya Resulallah, ben seni çok seviyorum. O zaman fakirliğe hazır ol. Evet. Ve ikinci mesleğim nedir buyurur Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Cihattır. Allah yolunda mücadele etmek. Cihat geçtiğimiz sohbetlerimizden anlatmıştık. İki türlü, yani çeşitlidir cihat esasen. Bir, silahlı olarak Allah yolunda cepheye varıp savaşmak. Allah Azze ve Celle mecbur bırakmasın ama öyle bir durum olduğunda da cepheden geri bırakmasın bizleri. Cepheye koşacağız inşallah. Allah Azze ve Celle şehadet mertebesini o cihatta, yani e, cephede olan cihatta veyahut da cephede olmayıp da başka türlü cihatlarla beraber olan bir şehadet nasip eylesin bizlere. Amin.
İlim öğrenmek de bir cihattır. Allah yolunda emri bil maruf yapmak da cihattır. Müslümanların dininin önündeki, dini yaşamasının önündeki engelleri kaldırmak, onun için kalkması için çalışmak da bir cihattır. Din düşmanlarına karşı mücadele etmek de bir cihattır. Yani değerli kardeşler, Allah Azze ve Celle bizleri cihattan ayırmasın. Nefis ile mücadele etmek de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gazveden döndükten, döndükten sonra buyurdular ki, küçük cihattan büyük cihada döndük. Evet değerli kardeşler, iki meslekten birisi fakirlik, ikincisi cihattır buyuruyor. Gene çok güzel bir yere denk geliyoruz. Rivayet edildiğine göre Cebrail aleyhisselam Resulullah'a gelir ve şöyle der. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah azze ve celle sana selam söylüyor ve şöyle buyuruyor. Şu dağları senin için altına çevireyim mi? Sen nereye gidersen o dağların da seninle beraber gelmesini ister misin buyurur Allah azze ve celle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca önce bir başını eğip kısa bir tefekkürden sonra şöyle buyurdu. Ey Cebrail, dünya yurdu olmayanların yurdu, malı olmayanların malıdır. Allah Allah. Gerçekten ayet-i kerimede Rabbimizin dediği gibi düşünen, akıl edenler için nice ibretler vardır. Nice hikmetler vardır bu sözde. Evet, dünya malı olmayanların malı, yurdu olmayanların yurdu. Bizim yurdumuz neresi değerli kardeşler? Cennettir. Bizim yurdumuz cennettir. Mamur etmemiz gereken yer cennettir. Düşünmemiz gereken, orası için hazırlık yapmamız gereken, ileri dediğimiz zaman cennet gelmesi gerekir aklımıza. Bir Müslümanın, iman eden bir Müslümanın aklına. Evet, dünyalığı da, dünyalığı da Allah Azze ve Celle'nin eğer ki takdir etmişse, nasip etmişse, helak vesilemiz olmaması için, ahireti kazanmak için sarf etmemiz gerekir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, peygamberler içinde cennete en son girecek muhteşem saltanatından dolayı Davud'un oğlu Süleyman aleyhisselam'dır. Ashabım içinde en son cennete girecek ise zenginliğinden dolayı Abdurrahman bin Avf, Avf'tır. Ki Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh cennetle müjdelenmiş sahabilerden biridir. Malının çokluğundan dolayı, hesabının çokluğundan dolayı cennete en son girecek olanlardandır. Ashabtan, ashab-ı kiramın içerisinde cennete en son girecek olanlardandır diye buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Evet değerli kardeşler, dünya yurdu olmayanların yurdudur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zaman bu geçici yurda değil, Asıl yurda hazırlık yapacağız. Bu yurttaki Allah Azze ve Celle'nin takdir etmiş olduğu bizlere fakirliğe sabredeceğiz, kanaat edeceğiz ki Rabbimizin dediği o hayırlı, daha doğrusu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği o hayırlı topluluktan, ümmetinin hayırlılarından olalım inşallah. Evet, malı olmayanların malı, yurdu olmayanların yurdudur dünya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dünya için buyuruyor ki aklı olmayanlar mal, mal biriktirir. Peygamberimizin bu cevabı üzerine Cebrail Aleyhisselam, ey Muhammed, Allah seni sabit bir söz üzerine sebatkar kılmıştır dedi. Allah Azze ve Celle uyanmak nasip eylesin. Mal sevgisini, malı, mülkü kalbimizden çıkarıp dünya malını cebimize koymak nasip eylesin. Hatta cebimize koymadan da tasadduk etmek, Allah yolunda vermek ve yarın karşımızda görmek nasip eylesin. Amin. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.